Merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah Doğan. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugünkü videomuzda 5. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 2. yazılı konularını işleyeceğiz arkadaşlar. 2. yazılıya hazırlık konuları. Biliyorsunuz ki 2. yazılıya hazırlıkta çalışabileceğimiz, çalışmamız gereken konular 1. dönemin ilk konusundan itibaren başlayıp şimdiye kadar işlediğimiz tüm konulardan devam ediyor. Onun için videoyu çok dikkatlice izleyelim. Gerektiğinde durduralım, notlar alalım ve gerektiğinde biz videoyu anlatmadan sorulara cevap vermeye çalışalım. <clears throat> Dilerseniz direkt videoya başlayalım. Şimdi ilk bölümümüz doğru yanlış kısmından oluşuyor arkadaşlar. Her soru ikişer puan. Hemen başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden doğru olan önüne D, yanlış olan önüne de Y koyalım. Aile hem grup hem de kurumdur. Evet, doğru arkadaşlar. Aile hem kurum hem de gruptur arkadaşlar. Bireyler sınırsız hak ve özgürlüklere sahiptir. Şöyle arkadaşlar, her bireyin hak ve özgürlükleri var. Bunları biliyorsunuz ama bu bir sınırsız yapıda değildir. Onun için yanlış diyoruz. İnsanlar aynı anda birden fazla gruba üye olabilirler. Evet, doğru. İnsanlar gerçekten de aynı anda birden fazla gruba üye olabilirler. İnsanların ilgi ve ihtiyaçları grup veya kulüplere katılmasını etkilemektedir. Evet, gerçekten örneğin futbola mı ilginiz var veya basketbola mı ilginiz var? Bununla ilgili aktivitelere, kulüplere katılmanız ihtiyaçları grup veya kulüplere katılmasını etkilemektedir arkadaşlar. Onun için burada doğru diyoruz. İnsanlar grup veya kurumların sadece birinde rol oynayabilir. Hayır, İnsanlar birden fazla grup ve kurumda rol oynayabilirler. Yanlış diyoruz. Seçenekleri bu şekilde işaretlediyseniz eğer arkadaşlar 10 puan cepte. Hemen diğer soruya geçelim. Aşağıda yapılan yanlış uygulamaların karşısına oluşabilecek doğal afetleri yazalım. Doğal afetler nelerdi arkadaşlar? İnsan eli ile oluşmayan, kendiliğinden oluşan ve genellikle olumsuz bir takım etkilere yol açan afetlerdi. İşte bunlar sel, deprem, orman yangını, erozyon gibi gibi. Hemen bakalım. Yağışın fazla olduğu eğimli arazilerin ağaçlandırılmaması neye yol açar arkadaşlar? Toprak kaymasına, diğer adıyla heyelana yol açar. Heyelan arkadaşlar. Ormanda bilinçsizce piknik yapılması ve ateşin söndürülmemesi orman yangınlarına yol açar arkadaşlar. Orman yangınları diyoruz.
Biliyorsunuz ki bizim ülkemiz orman yangınlarından çok çekiyor. Bu yılda ve biliyorsunuz ki birçok ormanımız yandı. Bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kar yağan bölgelerde evlerin eğimi fazla olan yamaçlara yapılması. Arkadaşlar karın çok fazla yağdı. Örneğin Doğu Anadolu bölgesinde dağ yamaçlarına evlerin yapılması, herhangi bir çığ olayında bu evlerin kar altında kalmasına sebep olabiliyor ki bu olaylar yaşanabiliyor. Burada olumsuzluk yaratabilecek doğal afet nedir arkadaşlar? Çığdır. İnsanların dere yataklarına yakın yerlerde evlerini yapması. Arkadaşlar dere yatakları taştığı zaman evlerimizi dere yataklarına yaparsak suyun yanlara doğru akışında ilk zarar vereceği yerler evlerimiz olacaktır. Bunun için buralara özellikle Karadeniz bölgesinde dere yataklarına evlerimizi yapmamamız lazım. İnsanların dere yataklarına yakın yerlerde evlerini yapması sel olayında çok büyük zararlara sebep olacaktır. Onun için buradaki oluşabilecek doğal afet arkadaşlar seldir. Arazinin yanlış ekilip biçilmesi, verimli toprakların başka yerlere göçmesi, erozyon arkadaşlar. Erozyon oluşabilecek doğal afet erozyonudur arkadaşlar. Hemen diğerine geçelim. Yer kabuğu hareketleri sonucu yerin derinliklerinde şiddetli bir şekilde sarsıntıların olması arkadaşlar depremi oluşturacaktır arkadaşlar. Bu şekilde işaretlediyseniz 24 puan cepte arkadaşlar. Hemen diğer bölüme geçelim. Aşağıda eksik bırakılan cümleleri yukarıdaki kelimelerden uygun olan ile tamamlayalım. Veya kelimeyi yazmak yerine boşluğa uygun olduğunu düşündüğümüz kelimenin rakamını da yazarak cümleyi tamamlayalım. Biz kelimeleri direkt yazalım isterseniz. Nokta nokta çevresine göre daha yüksek olan ve tabandan zirveye kadar yamaçları eğimli olan yeryüzü. Yani şu şekilde. Tabandan zirve, taban dediği kısım şuralar arkadaşlar. Zirve dediği kısım şu. Burada tamamen bize neyi özetliyor arkadaşlar? Dağ. Dağ özetliyor. Hemen yazdığımızın üzerine çizelim. Nokta nokta akarsular tarafından derin yarılmamış, çevresine göre alçakta olan düzlüklere biz ne diyoruz arkadaşlar? Ova diyoruz. Çevresine göre alçakta olan düzlükler ova denir. Hemen ovayı çizdik. Akarsular tarafından derin yarılmış, çevresine göre yüksekte olan geniş düzlüklere biz plato diyoruz arkadaşlar. Erzurum Kars platosu buna çok güzel bir örnektir. Hemen bunu çizdik.
Yağmur veya kar sularıyla beslenen belli bir yatak boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara biz akarsu diyoruz arkadaşlar. Akarsu diyoruz. Hemen diğerine geçtik. Hava olaylarının bir yerde uzun yıllar boyunca gösterdiği ortalama duruma iklim adı veriyoruz. İklim. Arkadaşlar iklim ile hava durumu genellikle karıştırılıyor. İklim uzun süreli hava olaylarıdır. Hava durumu ise kısa süreli birkaç günlük hava olaylarına deniyor. Karalardaki çukurlarda birikmiş olan durgun sulara arkadaşlar biz ne adı veriyoruz? Göl adı veriyoruz arkadaşlar. Nokta nokta akarsuların yatağını yani aktığı yeri aşındırarak oluşturur yeryüzü şekli. Yani şunu şu şekilde düşünün arkadaşlar. Şuradan akarsu akıyor. Aktığı zaman çevresini yanlara doğru aşındırıyor. Aşındırarak oluşturur yeryüzü şekillerini vadi. Vadi ilk harfinden de anlayabilirsiniz. Vadi adı veriyoruz arkadaşlar. Evet, soruyu tekrar okuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi topluma karşı yerine getirmemiz gereken sorumluluklarından biridir? Hemen bakıyoruz. Kendimize karşı özgüven sahibi olmak. Bu topluma karşı değil de kendimize karşı sorumluluklarımızdan. Çevremizdeki insanları rahatsız etmemek. Sen bir bekle. Tutumlu olmayıp tasarruf etmemek. Bu yine kendimizle alakalı. Eşyalarımızı özenli kullanmak yine kendimizle alakalı. Yalnız çevremizdeki insanları rahatsız etmemek topluma karşı sorumluluklarımızdan biridir arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçtik. Toplum içinde en küçük ve en önemli kurum hangisidir? Toplum içinde en küçük ve en önemli kurum ailedir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi afetlerin zararlarını arttıran faktörlerden biridir? Afetlerin zararlarını arttıran faktörlerden biridir. Bakalım. Okullarda afetle ilgili konulara yer verilmesi bu zararlarını azaltan faktörlerden. Basında afet bilincine yönelik yayınların yapılması yine zararları azaltan. Afetlere yönelik uyarı ve ikaz sistemlerinin kurulması, evet bu da zararlarını azaltan. İnsanların doğal afetler konusunda bilgisiz olmaları, bu afetlerin zararlarını arttıran etmenlerden biri arkadaşlar. Onun için cevabımız D seçeneği. Hemen diğer soruya geçiyoruz.
Ülkemizde nüfusun dağılışında belirleyici rol oynayan doğal ve beşeri etkenler vardır. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen beşeri etkenlerdendir? Beşeri demek insan etkisiyle oluşturulmuş etkenler. Yer şekilleri doğal arkadaşlar. Su kaynakları doğal, iklim doğal. Yalnız sanayi insan eliyle oluşturulduğu için nüfusu etkileyen en önemli beşeri etmenlerden biridir arkadaşlar. Diğer soruya geçtik. Bir şehrin göç almasında ve nüfusunun artmasında aşağıdakilerden hangisi etkili değildir diyor. Turizmin gelişmiş olması. Evet arkadaşlar, turizmin geliştiği örneğin Antalya, Aydın, Muğla, İzmir gibi şehirlerde turizme bağlı olarak göç alma olayları meydana gelmekte ve buna bağlı olarak nüfus artmakta. Sanayinin gelişmiş olması. Evet, ülkemizde örneğin Kocaeli, Bursa, İstanbul'da sanayi çok gelişmiştir ve buna bağlı olarak insanlar buralara çalışmak için göç etmektedir ve bu da nüfusu arttıran etmenlerden biridir. Uygun iklim koşullarına sahip olması. Evet arkadaşlar, uygun iklim koşullarına sahip yerler genellikle göç alır. Dağlık ve engebeli olması. Hayır arkadaşlar, dağlık ve engebeli olan yerlerde sanayi faaliyetleri ve diğer beşeri faaliyetlerin olması biraz zordur. Doğal etmenler insan yaşamını biraz zorluk çıkarabilmekte. Onun için dağlık ve engebeli alanlar nüfusun artmasında çok fazla etkili değildir. Cevabımız C seçeneği. Aşağıda nüfusun dağılışını etkileyen olumlu ve olumsuz faktörler karışık olarak verilmiştir. Yukarıdaki bu faktörleri olumlu ve olumsuz olarak gruplandırarak kutucuklara yazalım. Bakalım nüfusun dağılışını etkileyen olumlu faktörler neler? Olumluyu önce bakalım. Verimli tarım alanları. Evet, verimli tarım alanları arkadaşlar nüfusun artmasında olumlu bir etkendir. Hemen yazalım. Verimli tarım alanları. Soğuk iklim olumsuz etken, zor ulaşım olumsuz etken, sanayi kuruluşları olumlu etkendir. Sanayi kuruluşları. Kurak alanlar olumsuz etkendir arkadaşlar. Ilıman iklim tabii ki olumlu etkendir. Ilıman iklim. Hemen olumsuz etkenleri yazıyoruz. Soğuk iklim, zor ulaşım ve kurak alanlar da Kurak alanlar da nüfusun dağılışını etkileyen olumsuz etkenlerdir arkadaşlar. Arkadaşlar, yazılı sorularımız bu kadardı. Umarım yazılılarınız çok iyi geçer. <clears throat> Videomuzu durdurarak video ile alakalı soruları siz de tek başınıza çözebilirsiniz. Videonun size yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğen tuşuna basın, abone olun ve video ile ilgili yorumları bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Şimdiden başarılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.